Çok, çok kötü bir darbe oldu. Yani Şanlıurfa'mızı bile etkiledi. Allah sabır versin hepsine. Amcamla ben gittik 15 Temmuz Köprüsü'ne İstanbul'dayken. Öyle bizim de kafamız falan yarıldı. Normal öyle bir sağlık problemi yaşadık. Ondan sonra hüznümüz. Başka herhangi bir problem yok. Bu vatanı kimse bölemez.
Kötü bir darbe geçirdik. Sarsıldık. Bir daha olmasını istemiyorum inşallah olmaz. Kötü günler geçirdik. Allah size başsağlığı diliyorum. Allah sabır versin. Zor ya.
Olduğunda yayladaydım. Yayladan Tirebolu'ya dönüş esnasında duydum, yolda duydum. Duyunca dayımın oğlu anlattı zaten böyle böyle bir durum var diye. Ondan sonra çevremde arkadaşlara bir araya gelmemiz gerektiğini söyledim. Şehir merkezine indik. Şehir merkezine indiğimizde tabii insanlar da bizim gibi şehir merkezine dolmuşlardı. Yanımda da 9 yaşında bir oğlum vardı. Yayladan da torpil almıştık. Torpili atarak şehir merkezine doğru gidince orada büyük bir şov gibi bir durum ortaya çıktı insanlar tarafından. Öyle bir anı yaşadık. Ama ondan sonra daha devam eden şeyde sabahladık orada şehirde, şehir merkezinde. Tirebolu merkezde Atatürk büstü var. Onun olduğu bölgede insanlar bir araya geldi. Sabahladık, biraz yürüyüş yaptık. Onun haricinde birkaç akşamda daha oraya gittim, katıldım. Ondan sonra da zaten bu iş devam ediyor. Zaten bu iş bitecek gibi de değil. Onlar çünkü diri olduklarını düşünüyorum şu anda. Ama fırsat kolladıklarını da düşünüyorum. Onu öyle hissediyorum en azından. Başka bir düşüncem yok. Şehit ailelerine ne söylemek isterim? Vatan bizim. Bugün belki onların çocukları şehit olmuştur ama yarının ne getireceğini bilmiyoruz. Yarın belki benim çocuğum, belki yeğenim, belki kızım, belki kendim bu vatan için şehit olacağım. Şehit olmak Allah'ın verdiği bir rahmettir. O rahmete nail olmak her insana da nasip olmaz. Fazla da söylenecek bir şey yok. Allah takdir etmeden hiçbir şey olunmuyor, şehit de olunmuyor.
Vallahi 15 Temmuz bir darbeydi. Yani bir nasıl söyleyeyim yani kimlerin yaptığı bilinmez. Ama bir sürü insanımız öldü, bir sürü şehit verdik. Türk insanı cesurdur. Türk insanı yani her şeye hazırdır. Gerekeni de yaptı darbecilere. Şükür olsun yani şehitler Allah rahmet etsin ölen şehitlerimize. Diyeceğim bunlardır.
15 Temmuz demokrasi için yapılan bir eylemdir. Olmaması gerekirken olmuştur. Türkiye bundan ucuz kurtulmuştur.